Evet, tekrardan merhaba. Artık iki bölüm işleyeceğiz. Çok önemli. <clears throat> Pardon. Boğazım iyi ağrıyor gerçekten ama yapacak bir şey yok. Yani önemli değil. Elimden geldiği kadar böyle öksürmemeye çalışıyorum. sekizinci derste kendini kur, kendini çöz. İki bölüm. Yani tarzı olmayan yaş problemi çözeceğiz. Güzel sorularımız var. Pekiştirme testlerimiz var. Öğrenme kontrol testleri var. Var yani. Güzel yaş problemi soruları koydum. Koymamız yalan olur. Başlayalım. Bir şey anlatmayacağız. Soru çözeceğiz direkt olarak. Ali'nin yaşı Burak'ın yaşının üç katına, Can'ın yaşının iki katına eşit. Ali'miz var. Biraz yukarı yazalım ya. Ali'miz var. Evet. Burak var. Bir de ne var? Can var. Şimdi Ali'nin yaşı Burak'ın iki katına. Şunu şunun iki katı. üç katı mıydı? üç katına. üç kat. Can'ın yaşının iki katı. Hiç alakası yok. Ya o kadar çok şey yaptım ki ya. Şöyle yapalım. iki katına. Tamam, üç katına. Burak'ın yaşının da evet iki katına eşit. Şimdi bak, Ali'nin yaşı Burak'ın üç katına, Can'ın iki katına eşit. O zaman Ali'ye bence üç kat, iki kat ilişkisinden dolayı altı x diyelim. Bak Ali altı x olsun. O zaman Burak mantıken ne olur yani? iki x olur. üç katına eşitti ya. Can ne olur? Can da üç, iki x mi olur? üç x olur. Evet. Burayı anladık mı? Bir daha anlatıyorum. Daha güzel yazayım. Çok güzel yazamadık. Can da üç x olur. Tekrarlıyorum. Ali'nin yaşı Burak'ın üç katına, Can'ın iki katına eşit. Ali altı x olsun. Burak iki x olsun. Can da üç x olsun. Değil mi? iki katına eşit. Tamam. Ali'nin yaşı, iyi izleyin. Burak'ın bugünkü yaşının dört katına gelmiş. Ali'nin yaşı şu. Burak'ın bugünkü yaşı kaçtı? iki x mi? Bunun, bak Burak'ın çok önemli bak bu cümle ha. Bugünkü yaşının dört katına gelmiş. Normaldesi biraz daha karışık olacak. Yani sekiz x olmuş. Şimdi bu sekiz x olursa ne kadar büyümüş demek? iki x. O zaman herkesin iki x büyümesi lazım. Yani bu dört x olur. Bunun da iki x büyümesi lazım. Bu da ne olur yani? beş x olmuş olur. Doğru mu? Tamam, oldu. Geldiğinde Can o sırada on beş yaşında olacakmış. Yani şuradaki beş x ifadesi beş x kaç olacak? on beş. X buradan kaç çıkar yani? üç gelmiş olur. Ne sormuş? Buna göre Ali'nin bugünkü yaşı kaçtır diye soru sormuş. O da şu. Yani bize altı x soruyor şurası. O zaman altı çarpı üçten cevap kaç gelmiş olur? on sekiz gelmiş olur. Anlaştık mı? Başladık. Karışık soru çözüyoruz. İki çocuğu olan bir baba ilk çocuğu doğduğunda yirmi sekiz, ikinci çocuğu doğduğunda otuz üç yaşında. Bak bu ne demek? Babamız var. Birinci çocuk var, ikinci çocuk var. Şimdi ilk çocuk doğunca baba kaç yaşında? <clears throat> yirmi sekiz. Demek ki ilk çocukla baba arasında yirmi sekiz yaş fark var. Şimdi baba ilk çocuktan yirmi sekiz yaş büyük. Bak bu bundan yirmi sekiz yaş büyük. Büyük. İkinci çocuk doğduğu zaman da baba kaç yaşında oluyor? otuz üç yaşında. Demek ki bundan da otuz üç yaş büyük. Buradan şu yorum da yapılabilir. İlk çocukta baba yirmi sekiz, sonra otuz üç yaşında mı? O zaman demek ki çocuklar arasında beş yıl var. Buraya bak, bu da önemli bilgi. Tekrarlayayım. İlk çocuk doğduğu zaman baba kaç yaşında? yirmi sekiz. İkinci çocuk doğduğunda baba kaç yaşında? otuz üç yaşında. Demek ki çocuklar arasında beş yıl fark var. Doğru mu? Dediğimi anladınız mı? O zaman şöyle bir şey yapılabilir. Bu küçük çocuk şu. Bak birinci daha büyük olur ha. İlk çocuk daha büyük olur. Bu x yaşındaysa, pardon.
Bu x artı beş yaşında olur. Doğru mu? Baba da kaç yaşında? X artı otuz üç yaşında olur. otuz üç yaş büyük değil ve bundan beş, bundan yirmi sekiz ekle otuz üç gelir. Direkt otuz üç de ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Anlaştık. Bu bilgiye dikkat edeceksin. Yani. Bu önemli. Tamam. Çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit oldu. Bak ne yapacağız? Hemen bitti soru şu an. Şu ikisinin toplamı şuna eşitmiş. Toplayalım isterseniz. X artı otuz üç sol taraf eşitmiş x artı beş artı x olacak. Yani x artı otuz üç ifadesi iki x artı kaç olacak? beş. X karşıya eksi geçer. beş de buraya geçer. otuz üç evet eksi beş iki x eksi x olur. Yani sol taraf yirmi sekiz eşittir ne olur? X olmuş olur. Soru neydi? O bakalım soruya dikkat edin. En küçük çocuk, çocuğun bugünkü yaşı kaçtır? Yani neyi soruyor? X'i soruyor bize. Nasıl bu da kısmet? Cevap ne oldu yani? A şıkkı çıkmış olur. Sorduğu şey kısmet. Ona bir şey diyemem yani. Birinci çocuğu falan da sorabilir. Büyük çocuğu da sorabilir. Devam. Gamze Leyla'dan sekiz yaş büyük. Ayşe'den altı yaş küçüktür. Gamze, Leyla, Ayşe. <clears throat> Ayşe. Şimdi bu Leyla'dan sekiz fazla yaşı. sekiz yaş büyükmüş. Ayşe'den de neydi? altı eksik. altı küçük. Eksik yazalım. altı eksik. Bir daha okuyoruz. Gamze'nin yaşı Leyla'dan sekiz fazla. Ayşe'den, Ayşe, Ayşe'den altı, altı yaş daha eksik. O zaman ben olsam burada fazla kelimesini hatırlıyor musunuz? üç sayılı sorular vardı bu şeyde, sayı probleminde. Ben buna x dersem buna x artı sekiz derim. Şimdi bak çok dikkat edin. Gamze'nin yaşı burada Ayşe'nin yaşından altı yaş eksikti ya. O zaman Ayşe'nin daha büyük olması lazım Gamze'den. Bak bu önemli. Gamze'nin yaşı Ayşe'den kaç yaş eksikti? altı eksik değil mi? O zaman Ayşe daha büyük yaşta olacak. X artı sekizi altı eklersek x artı on dört olacak. Buna dikkat. Bu dikkat dikkat bölümü. Anladık mı olayı? Ayşe daha büyük olur. Gamze daha eksikmiş çünkü. Fazla tarafa da x dersek mantıklı olur. Devam ediyorum soruya şimdi. Gamze Leyla'nın yaşındayken, Gamze burada, Leyla x'teyken bak sekiz yaş gelmiş. Görebiliyor musun? Bak şimdi sekiz yaş gelmiş, hepsini sekiz küçültün. Bak buraya anladık mı? Bak Gamze Leyla'nın yaşındayken, bak Gamze Leyla'nın yani x'teyken, şimdi Gamze x artı sekiz yaşında. Leyla'nın yaşındayken derse x'teyken, x'teyken o zaman sekiz yaş geldim. O zaman sekiz küçülteceğim hepsini. Küçülttüm. Ayşe on yaşında oluyormuş. Yani burası on yaşındaymış. Yani x artı altı diyorum. Eşittir kaç? on. Artı altı karşı eksi altı geçiyor. X kaç oldu yani? dört gelmiş oldu. Ne sormuş peki? Bu üç kişinin bugünkü yaş toplamı kaç? Yani burayı toplayacağız. Burayı bir de burayı toplayacağız. Toplayalım. Toplayıp x öyle yazalım isterseniz. Toplayalım. Toplarsam üç x gelir. on dört, sekiz daha yirmi iki artı yirmi iki yapar. X'i kaç bulmuştunuz? dört. Ben toplayıp yerine yazacağım. dört yazdım. on iki, on iki yapar. yirmi iki de burada var. Cevap da kaç gelmiş olur? otuz dört gelmiş olur. Cevap E şıkkı çıkar. Anlaşıldı mı?
Bence güzel soru yani öyle. Güzel güzel çözüyoruz işte. Karışık kuruş çözüyoruz. Serkan orada bakıyor, gözünü belertmiş ama çözüyoruz Serkan, ne yapıyor? Çalışıyoruz. Mehmet'in dört yıl önceki yaşı Rukiye ve Hüseyin'in dört yıl önceki yaş toplamına eşittir. Güzel bir soru. Dikkat edelim. Mehmet, Rukiye, Hüseyin. Bu ikisinin dört yıl önceki yaş toplamına x diyelim. Bu da x olur. Bak buraya dikkat. Mehmet'in dört yıl önceki yaşı x. Rukiye ve Hüseyin'in dört yıl önceki yaş toplamına eşit. O da x. Şu anda bu Mehmet'in ne zamanki yaşı? dört yıl önceki yaşı. dört yıl önce x yaşındaysa Mehmet bugün kaç yaşında? Bugün, bugün o zaman x artı dört yaşında. Peki bu x ne? Bu x de Rukiye ile Hüseyin'in dört yıl önceki yaş neyi? Toplamı. Bunların dört yıl önceki yaş toplamı x ise o zaman bugünkü yaş toplamları x artı kaç gelir? sekiz. Bak buna dikkat bak. Bugün önemli. Yaşta bugün çok önemli. Adam sana geçmişe veya geleceğe dair bilgi veriyorsa bugüne gelmen için veriyor demektir. Tamam. Bu üç kişinin bugünkü yaşı kırk sekiz. Bak gördün mü? Bu üç kişinin bugünkü yaş toplamı kaçmış? kırk sekiz. Yani şununla şunu toplayıp kaça eşitlemem gerekiyor benim? kırk sekize. Topluyorum o ikisini, pardon. Şu topluyorum. Ne oldu? iki x artı kaç geldi? on iki eşittir kaç? kırk sekiz. on iki karşı eksi geçsin. iki x eşittir ne oldu? kırk sekiz eksi on iki oldu. Yani iki x eşittir kaç oldu? otuz altı. X kaç oldu? on sekiz. Neyi sormuş? Mehmet'in bugünkü yaşı kaçtır? X'i atlarsan haber alamayız senden. Son şaka olur. Hocam yanlış hocam. Soru mu yanlış hocam? Değil. Neyi buldunuz değil. Neyi sordu önemli. X on sekiz buldu ama x artı dördü soruyor bize. on sekize getirip dört ekleyeceğiz. Cevap da kaç olmuş olacak? yirmi iki olmuş. Bu cevap A şıkkıdır. Anlaşıldı mı? Bence çok güzel bir sınav sorusu olur. Açık konuşalım. Bitireceğiz burayı. Hadi bakalım. Bir babanın yaşı oğlunun yaşı üç katına, kızının dört katına eşit. Baba, oğlu, kızı. Baba oğlunun kaç katına eşitmiş? dört katı. Kızının evet üç katına eşitmiş. Biz o zaman babaya getirip on iki x desek olur mu? Doğru değil mi? Babanın yaşı oğlunun dört katı olur. Kızının üç katı. Tamam, on iki x. Oğlan üç x olur. Hani baba oğlunun dört katıydı ya. Kız da dört x olur. Mantığı anladık mı? Bak baba hem dört katı hem üç katı olduğu için on iki x dedim. Oğlan üç x olur, kız dört x olur. Soru neydi? Kızı babasının yaşına geldiğinde dikkat. Dikkat dikkat. Kızı babanın yaşına geliyor. on iki x'e gelecek. on iki x olursa kızın on iki x olması demek yaşının sekiz x artması demektir. Görüyor musunuz? Bu da sekiz x artarsa eğer bu da on bir x olur. Bu da sekiz x artarsa eğer evet bu da yirmi x olur. Yani oğlan da büyür, baba da büyür o zaman. Tamam. Geldiğinde babasının yaşı bak dikkat. Oğlunun yaşının iki katından on beş eksik. Bak babanın yaşı ne şu anda? yirmi x.
Oğlun yaşı ne? on bir x. Yani yirmi x ifadesi evet on bir x'in iki katından on beş eksikmiş. Bu yazdığımı aldım. Bir daha atıyorum. Babasının yaşı oğlunun yaşının iki katından on beş eksik. Baba yirmi x, oğlan on bir x, iki katını aldım. on beş çıkarım. Sayı problemi. Başka bir şey yok. Çözelim. yirmi x eksi kaç eşittir pardon yirmi iki x eksi on beş. Eksi on beş bu tarafa yirmi karşıya gider. Artı on beş geçer. Sağda yirmi iki x var. Yanlış yapıyorum şu an. Serkan çok güzel gittim ya. Nerede yaptık? üç x olması lazım. Yok yirmi. yirmi, yirmi iki. iki yapıyor evet. iki katında on beş eksik. Kızı babasının yaşına geldi. Kızı babasının yaşına geldi. Tamam. Görüyorsun şu anda nerede yanlış yaptım da ben göremiyorum. Bak bulacağım. Kız on iki x oldu. Değil mi? Oğlunun üç katı. He tam tersi ya. Yanlış yazmış. Oğlanla kız arasında bir sıkıntı olmuş. Tamam, çözeceğiz. Ben tam kızın üç katı falan okumuşum burayı. Bu kızı yok. Oğul evet kızı oğlu. Oğlunun üç katı kızının dört katıydı. Tamam. Kız üç x yaşında. He şurada değişti o zaman tamam. Tüh. Bir sürü uğraştım ya. Kız da olan ortalık karıştı ortalık karıştı. Bir şey olmaz. Şu arası silelim o zaman. Komple tahtayı silesim var. Şerefsiz. Şeyi kapatasım var yani tahtayı. <laughs> Akıl tahtayı kapatasım var. <laughs> Vallahi billahi. Ya o kadar uğraştım ki ya. Evet. Allah'tan bölünmedi ha. Bölünse bitmiştik ya. Bir de, bir de onu düzeltmesi var. He, şunu da düzelteceğim ben. Her şeyi düzelteceğim. Ne kaldı kanka? <laughs> Silmediğim bir şey kaldı mı? Şu kaldı ha şu var. <laughs> Yani kolay mı yani bu işler? Çok kolay. Hocam ben de çekerim hocam. Video çekeyim de ne olur. Neyse. Babanın yaşı oğlun üç katıymış. Oğlan burada. Bunun üç katıymış. Ben dört yazınca ortalık yangın yeri oldu. Kızın dört katına eşit. Kız burada. Doğru mu yaptım? Oğlunun üç katı, kızın dört katı. Oğlan dört x o zaman. Aslında doğru mu çıkıyor? O kadar sildim ama. Oğlan dört x, kız üç x oluyor. Tamam. Devam. Kızı babasının yaşına geldi. Kız üç x'ti. Kaç x oldu? on iki x. Şimdi tamam şimdi oldu. Ne oldu? dokuz x arttı. Kız büyüdü. Oğlan da büyür. Ee, bu da dokuz x artarsa ne olur yani? on üç x olur. Bu da büyür. dokuz x artarsa ne olur yani? yirmi bir x olur. Geldiği zaman ne oluyordu? Oğlanın babasının yaşı oğlunun iki katından on beş eksik oluyordu. Yani yirmi bir x ifadesi eşittir iki çarpı on üç x'ten iki katından on beş eksik. Tamam. Şimdi oldu yani sıkıntı yok. yirmi bir x dursun eşittir. Ne oldu? yirmi altı x evet eksi on beş oldu. yirmi bir x karşıya on beş bu tarafa geldi. Artı on beş geçti. Sağ taraf nedir? yirmi altı x eksi yirmi bir x oldu. Şimdi sol taraf on beş oldu. Eşittir. Sağ taraf beş x oldu. X eşittir kaç olmuş oldu? üç gelmiş oldu. X'i bulduk.
Tamam. Ne sormuş? Kızı doğduğunda baba kaç yaşında diyor soru soruyor. Bak bulduğumuz üçe dikkat. Şimdi bir sayıları bulalım. X üç ise baba kaç yaşında? otuz altı. Oğla, oğlana gerek yok. Kız dokuz yaşında. Baba şu an otuz altı yaşında. Oğlan da bir şey sormuyor. Kız dokuz. Hocam bulalım oğlana, yazık değil mi hocam? Niye oğlana böyle davranıyor hocam dersen tamam bu da on iki yaşında. Şimdi masraftan kaçmadık. Kız doğduğu zaman, şimdi kız dokuz yaşında ya, doğarsa sıfır yaşına gelir. Yani dokuz yıl önce, o zaman baba dokuz yıl önce kaç yaşında olur? dokuz yıl önce baba yirmi yedi yaşında olur. Cevap Edirne gelir. Anlaşıldı mı? Uğraştık, didindik, bir sürü şey yaptım ama soruyu çözdük. Tamam. Evet, karışık problemler birinci bölümdü. Bir bölüm daha var. Bu önemli bölümler. Pekişme testlerini de çözdük. Çok güzel sorularımız var. Ne diyorum her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Ben de kalalım. Kitaplardan fotokopi almayın. Yaş problemi son bölüm için, son bölüm için testi çözüp yanıma gelin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.